Ali Şansalan düdüğünü çaldı. Dev mücadele başladı. Nwakaeme yerden gönderdi. Bakasetas aldı topu. Bakasetas direğin yanından dışarıya. Anastasios Bakasetas. Dönen top. Yusuf vurdu son anda. Luis Gustavo. Gol! Yusuf attı. Yusuf attı. Üçüncü gol geliyor.
9 takımımızla turnuvamızı başlattık. Ödüllü bir turnuva. Hem burada çocuklarımızın fiziki gelişimlerine hem de kimyevi dünyalarına hitap edecek çalışmalarda bulunuyoruz. Başkanımız Sayın Profesör Doktor İlhan Geçit'in talimatları doğrultusunda bu ve buna benzer çalışmaları devam edecektir.